Şu an kilosu kaç demişti haberde?
Faydaları saymakla bitmeyen arı sütü, yavru arıların ve kraliçe arının temel gıda maddesi olarak biliniyor. İçerisinde birçok amino asit, vitamin ve mineral bulunduran arı sütü insanlar için de oldukça faydalı. Üretimi oldukça zor olan ve fiyatı 10.000 TL ile 20.000 TL arasında değişen arı sütü hakkında tüm merak edilenleri Balcı Hulusi Takçı TV41 mikrofonlarına anlattı.
Arı sütü. Arı sütü nedir? Arı sütü nasıl yapılır?
Arı sütü işçi arıların yavruları beslemek amacıyla yutak altı bezlerinde salgıladıkları bir salgı. Bunun amacı yavruları besleyip hızlı büyütmek. Tabii bütün arılar bunu ilk doğduklarında ilk 3-5 gün arasında yiyorlar. Kraliçe arılar tabii ömür boyu yiyor. Arı sütü faydalarına gelince arı sütü en başta bilmemiz gereken şeylerden birisi hücre yenileyici özelliğe sahip, tarihi bir şeyi var. Gençlik iksiri diye bilinir. Tabii bu Royal Jelly İngilizcesi kralların yiyeceği demek aslında. Arı sütünü şöyle söyleyelim, kanser hastaları yiyor. Çocukları da boy uzaması ile ilgili nedenleri olanlar yiyebilir. Sportif faaliyetler yapanlar yiyebiliyor. Ağır işlerde çalışanlar yiyebiliyor. Tabii bağışıklık amaçlı da kullananlar var. Tabii bunun kullanımı sade kullanımda şöyle söyleyelim, 1-3 gram arası, yani bir mercimek tanesinden büyük, nohut tanesinden küçük olacak şekilde dil altına alıp 20-30 saniye bekletip yutmakla kullanımı var. Tabii bu içeceklerin içerisine karıştırılabilir ve bal ile de karıştırılıp kullanılabiliyor.
Peki kilo fiyatı 10 bin lira arasında 20 bin lira arasında değişiyor. Bu fiyat yani neden bu kadar yüksek?
Arı sütü kendi içerisinde değerleri olan bir ürün. Her arı sütü aynı olmuyor. Şimdi bunu da uzmanlar şu şekilde belirlemiş. 10 HDA dediğimiz bir ayrım yapmış. O 1'den başlayıp 2,04'e kadar değer alıyor. Yani 1 ile 1,8 arasına az değerli arı sütü diyoruz. 1,8 ve üzerine çok değerli arı sütü diyoruz. Aradaki fiyat farkının sebebi de budur.